Dünyada sadece yüzde birlik kesimin yapabildiği şeyler. bir. İki eliyle aynı anda yazabilmek. Ambidextrous olmak. Dünyanın sadece yüzde biri her iki elini de eşit derecede kullanabiliyor. Çoğu insan bir elini baskın olarak kullanır. Ama Leonardo da Vinci gibi bazı dahiler her iki elini de aynı beceriyle kullanabiliyordu. Sen sağ elini mi yoksa sol elini mi kullanıyorsun? Yorumlara yaz. Chiagdian iki. Tım. Süpersonik frekansları duyabilmek, insan kulağı yirmi haz, yirmi bin haz arasındaki sesleri duyar. Ama bazı nadir kişiler on yedi bin hazin üstündeki süpersonik sesleri bile algılayabilir. Özellikle genç yaşlarda duyma eşiği daha yüksektir. Sen bu frekansları duyabiliyor musun? Test etmek ister misin? K. üç. Dildeki özel tat reseptörlerine sahip olmak. Süper tat alıcılar. Bazı insanlar normalden çok daha fazla tat tomurcuğuna sahiptir ve yemeklerdeki en ufak değişimi bile fark edebilir. Onlara süper tat alıcı, süper taster denir ve bu, dünya nüfusunun yalnızca yüzde birinde bulunur. Senin damak tadın hassas mı? Yemeklerde küçük farkları hissedebiliyor musun? dört. Altıncı parmak ile doğanlar. Bazı insanlar genetik mutasyon nedeniyle altı parmaklı olarak doğar. İlginç olan, bu ekstra parmağın tamamen işlevsel olmasıdır ve bazı bilim insanları bunun aslında avantaj sağladığını söylüyor. Sen ekstra bir parmağın olmasını ister miydin? beş. Hiç kaşınmamak. Dünyada çok az insan kaşıntı hissetmeme sendromu ile doğar. Bu insanlar asla kaşınmaz. Ama bu durum tehlikeli olabilir. Çünkü kaşıntı, vücudun kendini koruma mekanizmalarından biridir. Kaşınma hissi olmadan yaşamak ister miydin? Belki sen de yüzde birlik kesimde olabilirsin. Yukarıdaki yeteneklerden birini yapabiliyor musun? Test et ve paylaş.
Bu tarz videoların devamı için bizi takip edin.